yetmiş yedinci Bab. Ya zel arşil mecid, ey övülmeye layık arşın sahibi, beni hayranlıkla seni öven ve rızana uygun şekilde sana kulluk yapan kullarından eyle. Övülmeye layık arş sahibi olmayanlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya zel kavlis sedid, ey isabetli, doğru, güvenilir sözün sahibi. Beni beyan buyurduklarına itimat edip onlara göre hayatını şekillendiren kullarından eyle. Bunun için gerekli ilim ve iradeyi lütfeyle. Beni isabetli ve güvenilir söz söyleyen bir kul eyle ya Rabbi. Ya zel fadlir raşid, ey olgun faziletin, erdemin sahibi. Beni şüphesiz bir şekilde beyanlarına itimat edip emrettiğin şekilde yaşayan kullarından eyle. Olgun bir fazilete sahip olmayanlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme. Beni faziletli bir kul eyle ya Rabbi. Ya zel batışi şedid, ey güçlü bir şekilde zorla yaptırma gücüne sahip olan, beni zorla yaptırmana gerek kalmadan emirlerinin gereklerini gönüllü olarak yerine getiren kullarından eyle. Düşmanlarımızın bize zarar vermesini engelle. Hakiki yaptırım gücüne sahip olmayanlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya zel va'di vel va'id, ey vaat ve tehdit sahibi! Beni vaat ettiklerine itimat eden, tehdit, tehdit ettiğin şeylerden de emirlerini yerine getirerek uzak duran kullarından eyle ya Rabbi. Vaat ettiklerine beni nail eyle. Tehdit ettiklerinden de beni muhafaza eyle. Hakiki vaat ve tehdit sahibi olmayanlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme. Aklımı ve imanımı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya gariben gayre ba'id, ey uzak olmayan yakın! Bu özelliğin ile beni yalnızlığın şerrinden koruduğun için sana hamd ederim. Beni yakınlığını her an hissedip buna uygun kulluk yapan kullarından eyle. Senden daha yakın olmayanlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huvel veliyyül hamid, ey hamd edilen veli, sahip, dost! Her türlü ihtiyacımı karşılayan bir veli olduğun için sana hamd ederim. Şükre layık olmayan veliler uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi.
Ya men huve ala kulli şeyin şehid. Ey her şeye tanıklık eden! Senden gaflet içinde yaşamama müsaade etme. Bana atılan iftiralarda doğruluğumu ortaya çıkar. Her şeye tanıklık edemeyenler uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve leyse bizallamin lil abid. Ey kullarına zulmedici olmayan! Kimseye hesap verme zorunda olmamana rağmen adaletle muamele ettiğin için sana hamd ederim. Zulmünden korktuğum kişiler uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve akrabu ileyhi min hablil verid. Ey kuluna şah damarından daha yakın olan! Beni her an varlığını hissederek yaşayan bir kul eyle. Şah damarımdan daha yakın olmayanlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman neccina minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar ya Rabbi.